Burada da kuş çeşitliliği çok fazla. Martı, güvercin, martı, güvercin, karga. Üçü yan yana durabiliyor. Hoşça kalın. Bir de abone olun. Abone olun. Evet, kesinlikle olun. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bu aralardaki kesitlerle yani kesitlere arası kesiyorum videoyu. Bayağı bir saat oluyor. 2 saat falan var mesela son bu kesitle bir önceki kesitler arasında 2 saat var. Oo, şarjım bitiyor. Kapatmak zorundayım. Çekim dedim hemen. Video çekim dedim ama hem şeyim yok, hem kayıt sürem yok. 3 dakika kayıt sürem var. Telefonu boşaltmam gerekiyor. Bilmiyorum ne olacak. Burası Akyazı Mahallesi'nin bitişi herhalde. Akyazı Mahallesi'dir yani. Çok güzel, nezih bir yer. Konya'nın düzlük alanlarına benziyor. Konya'nın Yazır Mahallesi'ne benziyor. O Yazır Mahallesi de böyleydi.
Ya şimdi kafeye gidiyorsun. Kafeye gidiyorsun. Kafeye gitme bahanesiyle Ordu'yu görüyorsun yani. Onun için hani turistik olarak gidilen bir yerde sürekli gezmek lazım. Gezemiyorsan yani sürekli böyle farklı yerlere gitmek lazım. Gidemiyorsan kafelere gideceksin böyle her gün. Ondan sonra ya bir de o şehrin merkezinde çok bir şey yok mesela. Ordu'nun merkezinde çok bir şey yok. Yani ben artık yani gezdim yıllarca, artık kafelerini mesela geziyorum. Yani bu da bir gezme çeşidi. Kafelerini gezmek. 2 günde 300 lira harcıyorum yani. 150 lira günlük mesela. 3 tane çay içsen 50 lira. 100 lirada bir şey alsan tamam zaten yani.
Uğrun o.
Buradan sola gidecektim sahile. Sahile geldiğimi düşünüyorum. Buralar çok güzelmiş ya. Kütüphaneye karşılaştık. Kütüphane. Evet, şimdi Ordu'nun caddelerindeyiz. Ordu'nun stadyumu hemen stadyumu yıkılmış. Ara caddelerine girdim Ordu'nun. Şu anda geziyorum. Ordu'ya gelirken geldikten sonra birkaç gün içimde kötü bir sıkıntı vardı. Ama geçti diye düşünüyorum yani. Gerçekten cennet gibi bir yer ya. Ordu güzel bir yer. Köy tabii bu köyde değerlendirmeye çalışıyorlar işte. Değerlendiriyorlar.
Kahvehaneler çok fazla. Konya'nın ara sokaklarında da vardı böyle kahvehaneler. Dördüncü caddeden dönecektim ya. Ama unuttum şimdi. Kaçıncı cadde olduğunu tekrar bakmam lazım hatta haritadan.
İkinci çıkışa girin.
Sincan burası.
Döner kavşaktan ikinci çıkış ne Yasin? Döner kavşaktan ikinci çıkış ne demek oğlum?
Düz devam edecek demek.
Ama dönüyor bak.
Ha, sağa dön demek o zaman.
Ha yok. Düz devam etmek demek. Güzel, aferin. Düz devam ediyoruz. Tamam. İkinci çıkış. Şura birinci çıkış. Şu ikinci çıkış. Tamam. Ama bak şura büyümeyince.
300 metre sonra sağa dönün.
Ama şu kırmızı ışıktan sonra.
Sıhhiye Parkı'ndayız. Burası Sıhhiye. Ankara şu anda soğuk. Kızılay'a doğru gidiyorum. Parktayım. Burası şu anda Kızılay'a doğru gidiyoruz. Gidiyorum. Ankara şu anda çok metrodan geçtim. Çok kalabalıktı. Şimdi biraz yine iyi, rahat yani. Yol geniş, burası en geniş yol.
Ego kartı 40 lira olmuş. ATM'si 50 TL'mi yuttu. 10 lira da içinde kalacaktı kafada. Ama 50 lira kaybım var yani şu an. Burası tam Kızılay Meydan. Hasan Usta'dan tatlı alacağız şimdi. Hasan Usta'dayım. Oturduk şu an. Hasan Usta'dayım. Teşekkür ederim. Kraliçe yanında dondurması da var.
Afiyet olsun. Sütlü bir tadı var. Çok üstünde karamel. O hoşuma gitti.
Yedi Güzel Adam Müzesi'ndeyim. Arkadaşlar. Kitaplar var burada. Evet, şöyle bir arkadaş var, korkuyorum. Pamuk. Bunu tahmin edeyim, Mehmet Akif'miş, evet. Şöyle. Akif İnan kitaplar. Okumak lazım kitapları, yoksa gezmenin bir anlamı yok zaten. Bütün iş kitaplarda bitiyor. Şu enteresan. Oo, kemerler var.